Koalisyon hükümeti kurulamadı, Türkiye'ye erken seçim yolu göründü.
Koalisyon hükümetinin kurulamaması nedeniyle Türkiye Kasım ayı içerisinde erken seçime gidecek. Yüksek Seçim Kurulu da kesin seçim tarihini açıkladı ve 1 Kasım tarihinde Türkiye'nin sandık başına gideceğini belirtti.
YSK'nın aldığı kararda aday olmak kamu kurum ve kuruluş çalışanlarının en geç 31 Ağustos 2015 saat 17'ye kadar görevlerinden ayrılmaları gerekiyor.
Yüksek Seçim Kurulu ayrıca seçim sürecinin içeriğiyle ilgili de açıklamalarda bulundu. YSK tarafından yapılan açıklamada kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan ve milletvekili aday adayı olmak isteyen kişilerin 31 Ağustos gününe kadar görevlerinden istifa etmeleri gerektiği bildirildi.
YSK'nın seçim takvimini açıklamasının ardından AK Parti'de yaklaşan seçimlere hazırlanmaya başladı.
Yüksek Seçim Kurulu seçim takvimini açıklamasının ardından AK Parti'de de seçim çalışmaları tüm hızıyla başladı. AK Parti 12 Eylül tarihinde olağan kongresine gidecek ve 14 Eylül tarihinde de milletvekili aday listelerini açıklayacak.
AK Parti erken seçimlere 3 ayaklı yeni planla girecek. İşte AK Parti'nin yeni seçim stratejisi.
AK Parti erken seçimlere 3 ayaklı yeni planla girecek. 3 ayaklı yeni plan şöyle: yapılanlar yerine yeni projeler geliştirilip anlatılacak. Emeklilere ve sosyal kesimlere yeni vaatler oluşturulacak. Partiye puan kaybettiren vekiller listelerden çıkarılacak ve milletvekili aday listeleri değiştirilecek.
AK Parti özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgelerindeki milletvekili aday listelerini değiştirecek.
AK Parti listelerde yapılan hataların da partiye birkaç puan kaybettirdiğini düşünüyor. Seçimlerde özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki milletvekili aday listelerinde değişikliğe gidilecek ve özellikle ithal aday denilen il dışından getirilen adaylarda da kısıtlamaya gidilecek.
Peki Elazığlı vatandaşlar mecliste nasıl bir milletvekili görmek istiyor? Vatandaşa göre halkın istediği kişi listeye girmeli.
Dürüst olsun, vatanı milletini adı bir şeye çıkmasın. Vatan için, millet için, devlet için çalışsın.
Elazığ'ı düşünen bir milletvekili temsil etmeli. Elazığlı, Elazığ'ı düşünen milletvekillerini seçmeli. Gidip de yine oralarda gidip de şurada burada Elazığ tanımayıp da 4 senesine gün eden, 13 sene gün eden değil. Sadece Elazığlı'yı Elazığ için sevmeli.
Ya sonuçta söz verip de halkın arkasında duran insanları tercih ederiz. Ama belli bir zamana koltuğa geldiği zaman halkı unutuyorlar. Sonuçta vaat ettiği şeyleri sonuna kadar getirmeleri lazım arkadaşlar. Onları ben istiyorum. Başka bir şey Sonuçta burada bir iş imkanı açması lazım, iş sektörü açması lazım. Sonuçta bakarsan Gazi Caddesi %90'ı boş gezen insan. Emekli de değil. Boş. Ne buraya bir iş sektörü açmış olsa, vatandaş hepsi iyi kötü çalışsa. Dışarı çoğu %80 hep dışarı gidiyor. Grubu İstanbul'a, İzmir, Batı'ya falan gidiyor. Neden kendi memleketinde çalışmıyor da dışarı çalışıyor? Biz de batıdan buraya geliyoruz çalışmaya.
Ben buna karşıyım. İş sektörü açısından. Meclise gidip de halkı desin, vaat ediyor. Mesela örnek diyorum hastaneymiş vesaire şey yapacak. Öncelikle bir iş sektörü açsın ki halk için mücadele bir şey versin. O alanda iyi uzman olmuş olan insanları tercih ederim.
Şimdi şu memleketimizde görüyorsunuz halini. İşsizlik almış gitmiş, göç hala da alıp gidiyor. Hangi milletvekili gelirse gelsin ilk işleri biliyor musun? Nedir biliyor musun? Tayin işi. Şu müdür oraya tayin, şunu şuraya tayin, şunu. Şu memlekete bir çivi çakmamışlar. Vallahi biz böyle bir Bingöl'ün milletvekili gibi bir milletvekili istiyoruz. Malatya'nın bir Özgür Çalık gibi bir milletvekili istiyoruz. Bayan olsun erkek olsun. Fark etmiyor. Şu, bir bakan da olmasın. Yumruğunu masaya koysun, şu memlekete ne ihtiyacı varsa onları istesin. Yoksa makam almış, mevki almış. Bingöl'ün 60 bin nüfusu vardı. Bugün bir bakan da olsun Elazığ geçecek. Orada gidip parmak kaldırıp parmak kaldırıp indiren milletvekili istemiyoruz arkadaşlar. Dürüst, memleketi için, işsizlere iş bulmak için, fabrikasını kurmak için, her şey için biz milletvekili istiyoruz. Ha bu milletvekillerinin hiçbirini istemiyoruz. Ama bu şimdi şeyde olanları yeniden.
Vallahi insanların yani fakirlerin dertleriyle dertleşmeleri lazım. Bu da biraz zor. Kimse fakirle ilgilenmez.
Her milletvekili geliyor, yıllardır milletvekili geliyor. Hepsi değişen bir şey yok abi, yıllardır aynı şey. Mesela doğuda Diyarbakır, Elazığ, Malatya güzel. Elazığ'a gelince güzel değil. Bir dürüst olmalı, dik başlı olmalı, ağır başlı olmalı. Çeki düzen vermeli Elazığ'a.
Hizmet olacak. Elazığ'a hizmet, yol yapacak. Elazığ'a hizmet olacak. Yatırım olacak. İşçi mesela işçi bak boşta üniversite adam okumuş ya gidiyor çaycılık yapıyor yani. Böyle bir iş yani ya tarıma için falan. O kadar yani.
Milletvekilleri baştan Erdoğan'a atama yapıyor. O yapmayacak.